Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün ölümden sonra adlı arkadaşlar bir oyunla karşınızdayım. Daha fazla tarz videolar istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu sadece 2 saniye video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar sol taraftan kanala abone olma butonuna tıklayarak arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Şimdi oyunu başladık, uç diyor. Arkadaşlar oyunu gerçekten çok çok beğendim. Bize bir sürü şeyler yaptırıyor ve ölümden sonra bakalım neler oluyormuş yani onu bahsediyor sanırsam. Çünkü arkadaşlar oyunun ismi ölümden sonra ve bir dakika. Çarpmayacağız sanırsam bir yerlere, tamam. Bir yerlere çarpmayacağız. Uçalım bakalım şöyle. Bir yerlere çarpmadan sanırsam gideceğiz herhalde. Şey gibi, Flappy Bird gibi. Gidelim bakalım. Aman abi çarpma çarpma, aman sakın sakın. <laughs> Son anda kurtulduk. Abi hayaletiz ve bir şeylerin içinden geçemiyoruz abi. Nasıl bir hayaletiz biz? Neyse gidelim bakalım. Hop çok güzel. Oo, beyaz ışık geliyor. Beyaz ışığa <laughs> hayalet beyaz ışığa doğru uçuyor. Beyaz ışığa gittik bakalım ve o hayalet oradan düştü, süper. Bakalım, clean your computer. Bilgisayarını temizle. <laughs> Arkadaşlar öldükten sonra bilgisayarı aynı background'ı değiştirelim. Bu ne? Aa, şey internet sitemizde geçmişleri siliyoruz şu anda. Öldükten sonra demek ki geçmişleri siliyoruz yani. <laughs> Böyle silelim bakalım şunları. Kapayalım. Abi bunları da sileceğiz herhalde. Aynen bunları da siliyoruz bakalım. Sildim. Sildim. Bitti mi? Başka bir şey var mı? Yok sanırsam. Tamam. Bu ne? Drag diyor. Bu ne? Kadının içine mi gireceğiz şöyle? Bu ne abi? Balta. You failed to... Ha şey. Teyzeyi koruyacağız arkadaşlar. Teyzeyi koruyacağız. Try again diyelim. Teyzeyi koruyacağız. Uzaklaşın buradan. Aa bıçak. <laughs> Teyzeye bıçak fırlatıyorlar. Bok fırlatıyorlar. Aa, balta. <laughs> Mükemmel. Aman abi yaklaşmayın. Yaklaşmayın. Kirpi falan geliyor. <laughs> Bok nasıl fırlatırsınız ya? Teyzeyi kurtardık. Aynen süper. <laughs> Çok komik. Revenge diyor. Korkutacağız mı? Galiba bir dakika. Revenge korkutmak mıydı? Aynen aynen korkutacağız, korkutacağız. Tamam tamam tamam. Her şey kıpırdat, her şey kıpırdat. Başka ağaç kıpırdamıyor. Aa, yapraklar. Oh, tamam geçtik galiba. Bu ne? Click diyor. Tıkla tıkla hızlı hızlı hızlı. Ne oluyor abi bunu tıklayınca? Fast daha hızlı diyor. Tamam. Tıkla tıkla tıkla. Ne oluyor ki abi bunda? Anlamadım bunu ama. Oo, bize oldu abi. Bir dakika, iki elimle tıklayacağım arkadaşlar. Daha hızlı yaparım. Hadi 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 ve işte bu. Ha, korkuttuk. <laughs> Haletiz arkadaşlar ve korkuttuk şimdi. What's the green fuzzy? Green diyor. What's green? Fuzzy and ne yeşil diyor ne bilmem ne. A pool table abi üçü bilmiyorum ama sallayacağım arkadaşlar. A pool table mı? Oo, bulduk galiba. Bu ne? Different with snowman. Snowman ise tabii snowballs otomatikman. Kardan adam diyor çünkü kar topları. Bu ne? Mexican drawing mayonnaise. Mayonez. Cinco mu? Juan mı? O piti piti karameli sepeti. <laughs> Sallıyorum böyle hop. Oo, olmadı. Uyuz oldum. Try again diyelim bakalım. Apple'du. Ondan sonra Snowballs'tı. Cinco deneyelim. Cinco'ya bas. Hangisine bastım bile. Cinco oldu. Oldu oldu. Which best the milk? Hangi süt diyor galiba. Bu biz diyelim bakalım. O oldu. What do you call sheep legs pantolon?
Cloth galiba. Pantolonun sheep diyor. Sheep ise a cloth olur. Mu? Yaptık galiba, ne yaptık? O ödül kazandık. <laughs> Hayalet ödülü. Parti diyor. Kopacağız sanırsam. Hayalet partisi. Aa, bu ne? Parti. Bu ne? Bunları tıklayacağız herhalde. Bilmiyorum şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Parti. Tıkla tıkla tıkla. Yo. Abi çözemedim bunu. Bunlara tık. Anlamadım. Cidden anlamadım arkadaşlar şu anda. Ne yapacağız burada? Bir dakika. Bir şey yazıyordu öldükten sonra. Bunları tıklayabiliyoruz. Diyor ki wow, you failed to party hard. Okay, it is underground shindig on the for lifetime. Bu ne ki arkadaşlar? Şu anda cidden anlamadım bunu ama ne yapacağımızı çözemiyorum. Basılıyor gibi oluyor ama. Bir dakika, space'e mi basacağız acaba? Olmuyor ya. Cidden çözemedim şu anda ya. Aa, bir dakika, oldu. Hadi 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 hadi. Şu anda ne yaptım ben de bilmiyorum. <laughs> Rastgele yapıyorum şu anda. İkisiyle beraber basıyorum. Böyle hani burada basacağız. Hadi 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 hadi, hadi. Parti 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 parti, hayalet partisi, hayalet partisi, işte bu. Olmadı. Bir dakika, yapacağız yapacağız yapacağız. <laughs> Hayalet partisindeyiz şu anda. Tıkla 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 tıkla, çok güzel çok güzel. Hadi hadi, iki mouse'la birden tıklıyorum arkadaşlar. İki tuş, hadi hadi hadi. Çok güzel. Çok yapma bunu be. Nasıl olur ya, nasıl olur, bir dakika. Tıkla tıkla tıkla, hızlanıyor bir daha, bir yavaş yavaş hızlanıyor. Ona ayrı bir uyuz oldum açıkçası ve çok güzel. Çok güzel. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Abi nasıl hata yaparım? Geçelim artık şunu. Çok zor çünkü. Bir dakika. Ölümden sonra arkadaşlar hayalet partisi yapıyormuşuz demek ki. <laughs> Abim nasıl bir oyundur ya. Bakalım. Abi hadi hadi, çok güzel. Evet, yanlış yapıyorum şu anda. Vallahi yanlış yaptım bir yere abi. Hadi artık bitsin. Abi ellerim acıyor. Ellerim acıyor. Ya yapma ya. Geçemeyeceğiz arkadaşlar. Bunu cidden geçemeyeceğiz yani. Şu anda cidden geçemeyeceğim abi ben bunu. Çok zor. Aşırı zor. Olmuyor yani. Şu anda cidden olmuyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Evet. Kop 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 kop. Evet evet evet. Çok güzel. Başım döndü şu anda arkadaşlar. Cidden başım döndü şu anda. Evet evet. Full mavi gel. <laughs> Abi yapma ya. Ben bunu nasıl geçeyim, gözünü seveyim ya. Keşke yani skip tarzı bir şey olsa hani direkt bastığımızda direkt geçse hani abi ya. Geçme butonu olsa keşke ya. Skip mikip yazsa direkt ona basıp geçsek abi burayı ya. Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Yapamıyorum abi, yapamıyorum ya. Yapamıyorum abi. Yapacağım. Kop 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 kop, hayaletler kopun. DJ'iniz geldi burada. DJ. DJ. Evet. Çok güzel. Ya. Abi. Benim hatam ya. Sol tıkla denemeye çalıştım abi. İkisi de olur diye ama ikisiyle de basacağız sanırsam. İkisiyle de basmamız gerekiyor galiba. Onu anladım yani şu anda. Kop kop. Hayalet Partisi en sevdiğim. Hayalet Partisi en sevdiğim. En mutlu olduğum. Evet. Mavi gel. Yeşil, mavi, pembe, mor, hepsi kırmızı, pembe. <laughs> Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Çok güzel. Yavaş yavaş hızlanıyor arkadaşlar. Eğer şu anda kaybedersem onu uyuz olurum. Kop.
Evet. Ölümden sonra Hayalet Partisi, şu anda gaza geldim. <laughs> Daha da hızlı gönderin. Daha da hızlı gönderin. Gaza geldim şu anda. İşte bu. <laughs> Mükemmel. Baseball ellerim yok oldu şu anda. Bu ne? Ha, fırlatacağız. Şeylerin içine, onun kutusuna fırlatacağız galiba. Oh. Basket mi? O da benimkini. Aynen, en çok kim fırlatırsam. Hadi bakalım. Iskalamamız gerek. <laughs> Abi devirdik. Olma, try'e gel bir dakika. Şöyle sakince sakin bak, şöyle kaldıralım. Tam basket girecek. İşte bu. O da zaten otomatik basket atıyor yani. Cidden bayağı iyi atıyor. Hadi bakalım. Tam basket. Mükemmel atış. Oo. Bir üçleyeceğiz sanırsam. Aynen üçleyeceğiz. Yo, geçtik galiba. Dress up diyor. Elbise giy. <laughs> Hayret elbisesi giyeceğiz. Yara bandı. Yok, kol bu. Hatta elbise şu olsun. Aynen. Yo hay yo. Aynen. <laughs> Bir dakika. Sonra şunu yapalım. Vallahi çok güzel oldu. Yo, try again diyor. Bir dakika. Şunu yapalım. Deadpool bilmem hepsine karışık yapacağım abi. Yaptım. Fabulous diyor. The only thing you should fear the ghost, en çok korkacak polis diyor. Polis elbisesi mi? Polis, Allah Allah, anlamadım. En çok korkacaklarını mı seç diyor bize. En çok bunu, tamam. Şöyle yap. Tamam, Fabulous olmadı. Bir dakika, şöyle mi yapacağız acaba? Şu anda için Deadpool yaptım bakalım. Deadpool set yapalım. Oldu. Deadpool set oldu. <laughs> Deadpool hayalet. Yürü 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 yürü. Aynen. Yürü yürü. <laughs> Abi çok güzel. Deadpool hayalet elbise giydik arkadaşlar şu anda bizi görmemeleri için. Şeker alacağız galiba. Aynen, şeker al bakalım. Abi çok hızlı olmamız lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Zaman varmış arkadaşlar yukarıda çünkü. Hadi koş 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 koş, şeker al. Şimdi oradaki şekeri alacağız hadi. Başarabiliriz, başarabiliriz. Geç geç geç. <laughs> Abi çok güzel. Çabuk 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 ve abi yapma. Kaybettik kaybettik kaybettik. Yani kaybettik. Again. Şimdi artık biliyoruz, yardır. Yardır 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 yardır. Çok güzel. Yardır abi. Hemen dön. Mükemmel yardır mükemmel yardır. Hadi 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 hadi, bunu başarabiliriz. Hadi yapabiliriz. Şeker al. Hadi al bunu artık. Koş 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 koş. Hadi abi şeker. <laughs> Hayret, şeker topluyor arkadaşlar şu anda. Hemen koş koş koş, ne olur koş, ne olur koş, ne olur. Hadi hadi, kaybedeceğiz galiba. Bir tane daha verirse kaybettik abi. Abi bir tane daha veriyor. Alabiliriz. Belki bu sondur. Belki bu sondur. Son mu? Collect'e gittim. Sort dedi. Oldu. Şimdi yemek yapacağız galiba. Hepsini koyuyorum. Diş fırçası falan hepsini koyacağız galiba. Jilet millet ne arıyor abi burada? Koydum. Oldu mu? Olmadı. Geri dönüşüm ve aynen anladım. Yumurtayı koy. Diş fırçası geri dönüşüme. Şeker buraya. Bunu buraya. Bunu geri dönüşüme at. Bu buraya. Bu buraya ve buraya. Oldu mu? Olmadı mı?
Olmadı. Abi bir dakika.
A few moments later.
Nasıl yapabiliriz ki abi şöyle ya? Hızlıca yapıyoruz şu anda. Yapıyorum şu anda ama çözemedim abi. Şekerleri falan filan hep buraya atalım bakalım. Tatlı içeren şeyleri buraya atalım. Olmadı, olmadı galiba ya. Oldu, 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 vallahi oldu. Past out diyor. Bu ne? Bunlar değmeden yapacağız. Tamam, çok güzel. Bunu çok severim. Bir dakika, şimdi böyle hop koş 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 hop buraya. Hop böyle. Koş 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 hop böyle, tamam. Hop şöyle. Hayır hayır, bir dakika, bir daha. Koş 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 koş. Tamam. <laughs> Mükemmel. Hayır hayır yapma bunu ya. Yandık, bir dakika. Try again. Yapacağım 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 şimdi. Koş abi. Abi kenarları da değmeyecekmişiz, tamam. Yapacağız abi. Bakalım şöyle koş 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 koş, tamam. Bekle burada. Yardır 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 yardır, tamam. Çok güzel, hop çok güzel. Tamam, yapabiliriz artık, yapabiliriz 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 yapabiliriz. <gasps> Abi hayalet lazeri var. <laughs> Hayalet lazeri nedir abi ya? Şimdi beyaz ışığa gitmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda bir hayalet olarak beyaz ışığa doğru gitmemiz lazım. Hop tamam. Yapma, çok güzel. Koş koş hop in. Abi yapma, nasıl yanarız ya? Try again diyelim bakalım. Şu anda tuzaklardan kurtulmamız lazım. Biz arkadaşlar şu anda öldürmeye çalışıyorlar. Zaten böyle değil miyiz? <laughs> Zaten bir hayalet değil miyiz? Hadi. Tamam. Çok güzel. Burada bekliyorum. Çok güzel. Burada çıkıyor. Orada oluyor. Tamam böyle git. Abi yapma ya. Yapma bunu ya. Try again. Lazer çok zor. Lazer çok zor arkadaşlar. Hadi bakalım. Git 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 git. Tamam. Yapabiliriz, yapabiliriz, yapabiliriz. Üstten tekrardan. Yardır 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 yardır. Hop burada bekle. Çok güzel. Ya. Arkadaşlar çok zor. İnanılmaz zor burası ya. Ya o <laughs> hayalet partisi çok zordu. Şimdi bu da zor abi. Bayağı zor denk geliyor yani. Hop şöyle yaparız. Tamam. Biz ne kadar hızlı gider yaparsak o da o kadar hızlı oluyor. Tamam. Aslında birden geçebilir miyiz acaba? Tamam. Ya abi nasıl değdi ya? Yalan abi, değmedi ya. Cidden değmedi yani abi. Hadi bakalım. Hop şöyle yaptık. Tamam çok güzel. Hop şöyle yaptık. Hızlı geçiyoruz abi, tamam. Biz ne kadar hızlıysak o da o kadar hızlı oluyor. Çok güzel. Burada beklerim. Bir hayalet gibi bekliyorum. Hop çok güzel. Çok güzel. Geçtik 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 geçtik. Çok güzel. Taktiği anladım çünkü. Hop. Beyaz ışık. Beyaz ışık. Çoğu seç diyor. Seçelim. Nereye gitmek istediğimi seçiyoruz. Hide way to hell. Heaven. Cennet mi cehennem mi? <laughs> Cehenneme mi gitsek? Cennete gidelim abi. Heaven. Bu ne oluyor?
Hem ortada bastığımızda bir şey atlıyor. Tamam. Çok güzel basıyoruz şu anda. Bir dakika, yanlış basayım bakalım. O geri atıyor yanlış basınca. Tamam. Şu anda arkadaşlar cennete doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Aa vallahi çok iyi basıyoruz yalnız ha. Harbi çok iyi basıyoruz arkadaşlar şu anda. Ve yes. Welcome to heaven. Heaven cennet miydi abi ya? Cennetti sanırsam, bilmiyorum. Ve arkadaşlar oyunu bitirdik. Umarım bunu bitirmedik mi? Development bitirdik sanırsam. Bakayım, yukarıda bir şey döndü çünkü. Aynen bitirdik. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla için lütfen aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Cidden çok çok seviyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hoşçakalın.